Bir gün unutursan kim olduğunu, neden geldiğini, tüm yolculuğu, korkma dön bak ruhuna, içindeki o çocuğa. Bir gün unutursan kim olduğunu, neden geldiğini, tüm yolculuğu, korkma dön bak ruhuna, içindeki o çocuğa. O hazır seni anlamaya, sarmaya. Kapat gözünü, aç kalbini, dinle o çocuğun sesini. Kapat gözünü, aç kalbini, dinle o çocuğun sesini. Başla yeniden, her gün başla yeniden. Başla yeniden, sen başla yeniden. Kapat gözünü, aç kalbini, dinle delicesine o ritmini. Bir gün unutursan kim olduğunu, neden geldiğini, tüm yolculuğu, korkma dön bak ruhuna, içindeki o çocuğa. O hazır seni anlamaya, sarmaya. Kapat gözünü, aç kalbini, dinle o çocuğun sesini. Başla yeniden, her gün başla yeniden. Başla yeniden, Başla yeniden. Gücün hep içinde gizli.
Ellerimi yıkadım. Önlüğümü de taktım. Bak. Hadi daha ne kadar bekleyeceğim? Hadi hadi.
Kız sen ne hızlı Gonzales çıktın öyle ha? Sen babaannene mi çektin? Ne oldu?
O da hızlı mıydı?
Oho hızlıydı, sabırsızdı, koyduğun yerde durmazdı.
Babaannem senin babanla evli değil miydi? Fevzi dedemle. Garip dedem kim?
Oğlum, çok zor bir soru sordun sen şimdi. Uzun mesele bu. Biz sana annenle bunu açıklarız sonra, tamam mı? Sen ne yaptın, yumurtaları hazırladın mı?
Evet.
Haydi o zaman, haydi bakalım.
Benim gibi yardımcı zor bulursun, kabul et.
<laughs> Kesinlikle şekerpare. Haydi bakalım.
Çok güzelsiniz. Yıllar önce kendi kızımın kulağına fısıldayarak başladığım bu yol küçücük bir ninniyle başladı. O ninni sonra şarkılara dönüştü. Sonra melodiler. Ve şu an bakınca her birinizin hayatına dokunmuş olmanın mutluluğu benim için tarif edilemez.
Ben bu yolu yalnız gelmedim. Benim her zaman kahramanlarım ve her zaman ailem vardı. Burada olanlara da, olmayanlara da gelsin. Teşekkür ederim.
Burası ne kadar güzel ve heyecanlandırıcıymış. Coşkunuzu böleceğim ama izninizle kendi güzel, sesi güzel, yüreği güzel bu kadına huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Biliyorsunuz Süreyya Hanım konserlerinin önemli bir bölümünü düzenli olarak kimsesiz çocuklar yararına bağışlıyor. Ve bununla kalmayıp düzenli olarak kampanyalar da organize ediyor. Sayesinde ulaşabildiğimiz çocuk sayısı son 5 yılda 2,5 kat arttı ve bugün 500. çocuğumuzun sahibi olarak geleceğe kazandırmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Teşekkür etmek yetmez. Hep var olun Süreyya Hanım.
Ben sadece sahne önünde olanım. Asıl siz kendinize teşekkür edin. Teşekkür ederim. Sağ olun. Bu yolda beni yalnız bırakmayan tabii ki kahramanlarım var. Ben onlara da teşekkür etmek istiyorum. Hep benimle olan, elimi hiç bırakmayan, her adımda beraber olduğum İpek Boran, sizi sahneye alabilir miyim lütfen? Lütfen kırma bizi. İpek Boran'a koskocaman bir alkış istiyorum. Bütün bizim buluşmalarımızı ayarlayan, bu yolun mimarı İpek Boran'a kocaman bir alkış istiyorum sizden. Ben elimi uzattım, onlar benim elimi tuttu. Burada olan herkese ve olmayan herkese gelsin mi bu şarkı? Yolu sevgiden geçen herkese gelsin.
Ne? <laughs> Geçmiş olsun.
Ay dur, zımbırtım çıktı.
Nasıldı?
Her zamanki gibi muhteşemdi.
Muhteşemdik ya, muhteşemdik.
Bir şey söyleyeceğim. Çok büyük bir kalabalık seni bekliyor yalnız, haberin olsun.
Tamam biliyorum, söz veriyorum. 2 dakika bir nefes alayım, hemen çıkacağım.
Ben sana nefes aldıracağım. Sen al şunu bir tut.
<laughs>
Bir selfie yapmayalım mı yani?
Hadi yapalım.
Ha söyleyin. Dur bir fotoğraf çekiyorum. İyi her şeyi hallettiyseniz tamam artık.
Sana konser günü dur yok.
Tamam hadi bay bay. <laughs> Hocam arıyor bu sefer.
Ya selam söyle.
Alo aşkım.
Benimki de arıyor galiba. Ay. Alo. Aa, ne yaptınız?
<laughs> Yok bir şey ya. Biraz çikolata yedi, biraz da babasına yardım etti. Değil mi kızım?
Ne kadar çikolata yedin acaba? Hale bak.
Anne sana bir sürprizim var. Ama sürprizler söylenmez.
Ya ne kadar tatlı bir kız bu. İyi ki yapmışız bunu. Aşkım benim.
Ne yapıyorsunuz siz baba kız bakayım?
Hiç. Biraz mutfağı seviyoruz, değil mi? Bir de kızım sana çok güzel yemek yaptı akşam yorgun gelirsin diye.
Ah sen bana yemek mi hazırladın fıstığım?
İpek'in yayınından izledik, yine sallamışsınız.
Vallahi kalabalıktı, çok güzeldi. <laughs> Surata bak. Anlatın bakayım, çok çikolata yemedin inşallah.
Hayır anne, inan ki çok az. Çok az yedim. Bak şu kadar. Bir çikolata, bir de çilek.
Göster bakayım çileklerini.
Burada.
Oy çilek mi yedin? Benim yerime de yeseydin.
Hadi git elini yüzünü falan yıka. Bir de annene öpücük at bakalım.
Görüşürüz anne.
Yorgun görünüyorsun.
Kendime söz veriyorum, bir daha bu kadar yoğun bir turne almayacağım. Söz veriyorum. Ne yapıyor bu arada, iyi mi?
Ne yapsın? Seni özlüyor. Tabii. Ben daha çok.
Ben tek başıma hepinizi daha çok.
Ne zaman yola çıkacaksın?
Birazdan çıkıyorum. Hatta gidip imzaları vermem gerekiyor bir an önce gelebilmek için.
Yolda biraz uyu. Gece uzun olacak.
Sen merak etme, ben seni görünce benim uykum açılır, bilirsin. <laughs> Hadi öptüm. Bay bay. Geliyorum.
Sen niye taşıyorsun bana seslenmiyorsun? Allah Allah.
Hadi anneye bir yıldız çizin bakalım kızlar.
Hanımım benim ah. Hala bereketi yağıyor konağın üstüne gördün mü?
Ya.
Çocuklardan da Allah razı olsun vallahi. Analarının ismini de ruhunu da hala yaşatıyorlar.
Neden? Ne derdi Esma Hanım? Kökü sağlam ağacın meyvesi de sağlam olur, iyi olur diye. Kimin meyvesi onlar? Ha gülüm?
Hanımım, hanımım.
Yavaş yavaş.
Yavaş kızım yavaş.
Biz yukarı çıkıp hediyelerimizle oynayacağız.
Biz yukarı hediyelerimizle oynayacağız.
Yalnız amca dalga geçme.
Dillendiler mi?
Şaka yapıyorum kız.
Nasıl dillendiler burada?
Maşallah.
Süreyya Hanım onlara hediye almış da. Heyecana bak sen.
Hadi çıkın babacığım siz de yukarı oyun oynayalım. Hep beraber ablalarınızla oynayın hadi.
Hadi maşallah.
Hadi fıstıklarım benim.
Ne istiyorsun bana söyle.
Esma, Nil, üzmeyin ablalarınızı tamam mı babacığım?
Ay bunların koşuşturmasını hanımım da görseydi ya ya. Hala sanki böyle sabah gelip de yemek listesini verecekmiş gibi geliyor.
Ay abla ben de böyle sabahları etrafı topluyorum yukarıları. Vallahi Esma Hanım'ın odasının önünde duruyorum kalktım acaba diye. Ay 7 yıl oldu ya.
Hiç gitmedi ki be Gülistan Hanım. Siz gitti mi zannediyorsunuz? Hiç gitmedi. Konağın düzeni hiç bozuldu mu? Yaşantı hiç değişti mi? Hepsi aynı. Ha değişen bir salondaki masa var. Öyle değil mi abi?
Neden? Çünkü hala burada ruhu dolaşıyor da ondan.
Ama işte kafamızın üstündeki kara bulutlar gitti vallahi. İşte birlikten huzur doğdu. Aman siz de açtırıyorsunuz bana eski konuları. Vallahi yine ağlatacaksınız siz.
Allah.
Tamam. Biz açmadık abla eski defterleri. Sen kendin açtın.
<laughs> Ben açtım değil mi? Ay ay.
Süre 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 Süreyya Süreyya.
Ay yapmayın, dikkat edin.
Süre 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 Süreyya Süreyya. Aşık Süreyya.
Allah aşkına.
Güzel Süreyya. Süre
Gelmiş. Genç
Gençler niye gülüyorsun be?
Tatlı yok mu da?
Bir şey diyeceğim, emin misiniz bu durumdan? Bence bak şöyle bir şey yapın. Dilara'yı da alın beraber bir kız grubu kurun. Nostaljik olur. Ha Spice Girls gibi.
Ya bırakın lan o zaman teyzeyi de almak zorunda.
Ya.
Allah tam. O kadar iyi olur ki.
Çok da güzel söyledin.
Spekülasyondan spekülasyona koşarlar.
Geldi tatlı geldi.
Oyundan başlarını kaldırıp tatlıya bile bakmadılar.
Ya.
Koyayım mı bunu böyle önüne?
Ver,
Keşke oyuncakları daha önceden verse, bir öpseydik, bir mıncıklasaydık.
Aman aman dur yavrum dur. Şimdi onlar birazdan inerler aşağı. Ben bir senin gül cemalini göreyim.
Ablam getir.
Sakin sakin.
Bence de abi kesinlikle. Biraz sakinlik, biraz sükunet. Oh.
Osman Aga, anlat bakalım. Senin nasıl geçti imza günü?
Ya çok güzel olmuş be.
Güzeldi.
Güzeldi ve es. Ne manada güzeldi mesela?
Hoştu.
Güzeldi, insanlar vardı, gelmişlerdi sağ olsun.
Renk,
İnsanlar vardı. Cins.
Her cins. Yaşlısı, genci, erkeği.
yaş.
Ortalama.
Boy.
<laughs> Bir alt. Neyse tamam.
1.60 mı?
Tamam.
Oğlum bir şey soracağım. Kitabın arkasına resmini bastın mı?
Bastım.
Niye basıyorsun? Bırak insanlar içeriğinden okusunlar, bir şey hayal etsinler, bir şey sansınlar. Yapma bunu. Herkes çöp.
Tamam hadi lütfen, tamam. Tamam artık bugünün favorisi ben değilim. Bugünün favorisi Esma Boran Lisesi. Eğer bizi bugün görüyorsa bence çok huzurludur.
Kesinlikle gördüğüne eminim.
Bence de.
Ya ne olur kusura bakmayın, ben huzur dediğiniz anda bende bitiyor olay. Ben direkt huzur evine bağlanıyorum çünkü ben o gündür unutamıyorum abi, neydi o ya?
<laughs> Ama
<laughs> Bir tane kadın vardı, hatırlıyor musun? Sana yürüyen.
hatırlamaz olur muyum?
Müdüre, müdüre.
Müdüre müthişti ya.
Kim yürüyor ya?
Bilmiyorsun.
Pardon.
Kadınla göz göze
Bak yemin ediyorum sana. Bak
Müdüre,
konuşamıyorum.
şimdi bak.
müdüre, müdüre.
Dinle beni. Ben burada duruyorum, tamam mı? Abim burada. Müdüresi var abim bir tane. Görsen yanık. Öyle bir şey olamaz. Böyle geliyorsa ki var. Yanaşıyor.
Bana niye anlat?
Bak bana bakmıyor. Asla.
Ay anne affet bizi ne olur.
Ne oldu ya?
Ay hani o camdan böyle kalmıştı ya dışarıda. Hatırlıyor musun sen onu?
Hayır, bize hiç böyle pencere detayı falan anlatmadınız.
Ya yasaktı çünkü.
İtiyoruz, itiyoruz, itiyoruz. Sığmıyor tabii camda böyle bir
Dışarıda kafa önde.
Camda.
Ay sen bir de komiser geldiğinde görecektin.
Ya.
Ha bir de
Böyle baktı, teyze hayırdır diye.
<laughs> öyle mi yakalandın?
<laughs> Bacaklar.
Ya siz o yaşta bir kadını pencereden çıkarabileceğinizi düşündünüz yani, öyle mi?
Ay gelinlerinden ne çekti bu kadın? <laughs> Ne çekti kız?
O neyse. <laughs> Boş ver, bak onlar sayesinde de iyi kötü her şeyi yaşadı kadın ya. Her şeyi ya. Vallahi her şeyi.
Yani işte bir tek Osman Bey'in mürüvvetini göremedi.
Canım benim.
Bir de Murat Bey'in çocuğunun.
Yani Murat'ın çocuğu hani... Ama Osman'ın mürüvvetini biz de göremeyiz ya. Çok seviyorum seni. Gerçekten.
Niye?
Duygusalsın çünkü.
<laughs> Yetmeyecek değil mi?
Ya tamam, onun da aşkı yazmak, ne yapalım?
Koydu noktayı. O zaman aşkını yaşayarak yazanlara.
Ya işte.
Ya işte bu yüzden.
Şairi. Nurgül abla.
Kuzum.
Hadi Nurgül abla afiyet olsun.
Annem ya.
Ay canım benim ya.
Anılmak istedi ama bak sabahtan beri onunla ilgili konuşuyorum.
Anılmak istiyorsa o zaman biz de anarız.
Haydi bakalım.
Hadi.
Çok sağ ol. Gel.
Yerimizi alalım.
Ben.
Gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın.